Ee, burada daha önce tespit yapmıştık. Ee, aşırı derecede bir rutubetlenme var odaların her tarafında ama orta kısmında. Dış alanda değil, orta kısmında rutubetlenme var. Daha önce bayağı bir işlem yapılmış, drenajla e, kazılmış, drenajın olduğu yer falan açılmış ama biz tespit için geldiğimizde baktığımızda drenajla alakalı olmadığını, bunun pis suyla alakalı olduğunu e, neticesine vardık. Daha sonra tespit yaptık. Kamerayla baktığımızda borunun bir tanesinde farenin aşırı derecede kemirme sonucunda e, borunun bir kısmında bayağı bir kayıp vardı. Açıklık var. E, sifon çekildiğinde tabii su buraya doluyor. Daha sonra dedektörle tespit ettik yerini. Tespit ettiğimiz yer burası. Kırdık. Şu an açık olan yer farenin kemirdiği nokta burası. Birazdan buranın kenarını açacağız. E, boruyu sökmeden önce e, yukarıdan bir su çekeceğiz. Suyun nedenli kenara aktığını falan hepsini görmüş olacağız. Ve neticeye ulaşmış olacağız. Buranın da yenilenmesini yapacağız.
Evet, drenaj yapılmış olsaydı dışarıda yapılan çalışma.
E, Drenaja zaten aşağı yukarı bir elli bin lira civarında bir maliyet çıkarılmış tabi. Ama bu elli bin liralık işlem yapıldıktan sonra bile bu problem çözülmeyecek, halen devam edecekti. E, diyeceğimiz şu, doğru tespit her zaman en iyi kazançtır. Çünkü doğru tespit yapılamadığı sürece yapılan masraflar yapılır, yapılır, yapılır ama netice ulaşılmaz. En doğru e, tespit yapıldıktan sonra tabii kazanç büyük oluyor. Teşekkürler.